Bedel ödetmek istiyorsan diyetini vereceksin Cezayir. Beni tehdit etmeden önce bir dahaki sefere iki defa düşün.
Korkma, tamam mı?
Diyet vakti Suna.
Biz sana hiçbir şey yapmadık. Ne olursun. Ne olur bırak.
Hayatın değişmez kanunu. Babaların günahlarının bedelini evlatları öder.
Sunam! Ne yaptın Dumrul? Dumrul ne yaptın?
Aslında ben değil sen kestin kızımın parmağını. Kurbanı zehirlemedin, parmak gitti. Değer miydi? Kurban kaç yaşında? Suna daha gencecik. Dua et insaflı adamım. Elini kesip gönderebilirdim sana.
Kızıma sakın dokunma. Kızıma sakın dokunma.
Kocan takas istiyor ama ben takas falan anlamam. Ateşin kafasına sıkacaksın. Yoksa kızının başını ayrı yere, gövdesini ayrı yere gömersin.
Ne alemde Behram? Ateş sizinle konuştuğumu görmüş başkanım. Ama sıkıntı yok, durumu idare ettim.
Cezayir. O ne dedi?
Vallahi çok üstüme varmadı.
Sen yine de dikkatli ol. Yani Cezayir'in sorgulamaması normal değil.
Aklı kızında onun. Asıl bilmeniz gereken başka bir şey var.
Nedir?
Azra yaşıyormuş. Cezayir takas için kayıkçıyla bir araya gelecek. Tetikte olmanızda fayda var başkanım.
Tamam.
Vakit geldi. Yarın Cezayir'le yüzleşiyoruz. Sen konuştuğumuz gibi harekete geçebilirsin.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.